Bu oyuncu tarihin en nefret edilen kötü karakterlerinden birini öyle iyi canlandırdı ki bu neredeyse kariyerini bitiriyordu. Bahsettiğimiz kişi Game of Thrones'un acımasız kralı Joffrey karakterini canlandıran Jack Gleeson. Jack daha 19 yaşındayken Game of Thrones ile bir anda dünya çapında tanındı. Canlandırdığı Joffrey karakteri ise öyle zalim ve öyle nefret uyandırıyordu ki izleyiciler her bölümde ondan biraz daha fazla tiksiniyordu. Ve bu öfke zamanla ekrandan çıkıp hayata taştı. Sokakta tanıyanlar ona tuhaf bakışlar atıyor, sosyal medyada acımasız mesajlar yazıyordu. Oysa Jack gerçek hayatta sakin, mütevazı ve insanlara yardım etmeyi seven bir gençti. Ama bu yoğun baskı onu yıprattı ve kariyerini geri çekerek 10 yıl doğru düzgün bir rolde yer almadı. Ama yıllar sonra Jack sessizce yeniden setlere dönmeye karar verdi. Peki Jack'in hikayesinde de olduğu gibi sizin çevrenizde de insanlar bu kadar ön yargılı mı?